Merhaba arkadaşlar, ben Uhud. Bugün sizlerle Euro Truck iki oynuyoruz. Yanımda Ahmetçik var, değil mi Ahmetçik? Şimdi şöyle çekeyim biraz. Şunu sileceğim ben. Evet. Yeni oluşturacağım. Sizlerle beraber yeni bir şey oluşturacağız. Yanımda sevgili Ahmetçik. Değil mi Ahmetçik? Ahmet. Arkadaşlara bir şey söylemek istiyor mu? Ha? Tamam arkadaşlar, konuşmuyor. Biz de. Ay pardon. Adım Uhud. Ee, bir dakika. Buna sabitleyeyim diyecektim de. Neyse arkadaşlar. Biz şöyle girelim. Böyle.
İzlemezler sıkıcı sana git çıkarlar.
İçelim. Şu güzele benziyor da yok.
Ot bu ne?
Hmm, aynı fotoğraf. İyi ki. Ee, şu fotoğraf olacak. Ta şöyle turuncu ışık. Oğlum yapma. Bu olsun markamız.
Ya da
Şirket adı Uhud. Zaten pek de gerekmiyor ismi. Klavyeyle oynayalım. Başka zaten oynayacak yok. Sıralı oynayacağız. Sihirbazı tamam. Bir dakika. Şöyle ayarlayayım. Ayar. Oo, böyle müthiş oldu. Peki hangisini seçelim? Hmm, Sizi biz şuradayız. Değil mi? Nereye gidelim? Şu, o zaman buraya. Ya da neye gitsek? Siz seçin artık.
Önce şuna git.
Bence şey, yapmaya, şey yapalım. Seçiyorum. Kim gelirse artık. Ne gelirse artık. Oğlum hayır ya. Kim gelirse. Gözümü kapatıyorum. Sallıyorum.
Açık arkadaşlar kesin.
Oo, Dortmund. Borussia Dortmund'un olduğu ta şey şehir. Ee, bilmeyenler için Borussia Dortmund takım çok da güzel, çok da büyük başarılar elde eden bir takım Borussia Dortmund. Bakalım nasıl kullanalım. Şimdi arabayı çalıştıralım. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar sizinle e, Minecraft oynayacağız.
Arkadaşlar Ahmet kendi videosunu açtı. Durdur oğlum, durdur. Sırf senin yüzünden kapamayacağım ha. Dokunma dokunma ya. Abi Allah'ını seversen dokunma ya. Şöyle mi kullansak tırı? Woohoo!
Bu şu şarjı iyi bakar mısın? Oynuyor da. Evet.
Heh.
Bakar mısın? Şarjı.
Bakalım.
Ayağınla bir bak. Kablosunu da
Lan ne yapıyor bu mal? Abi hangi F beş miydi neydi, hangisine basıyorduk biz? Şey yapmak için.
mal arkadaşlar işte.
Arkadaşlar bir şey oldu. Ahmet malı bana söylemiyor. Kusura bakmayın, çok mal. Ne diyebilirim?
Orada harita var ya.
Lan vitesi kaça taktım?
Haritayı görüyor musun?
Ya bir görüyorum da vitesi kaça taktım.
Aa, viteste bak şuraya bir yaz iki.
Okey. Keşke durmasaydık ya, yeşil yandı. Şöyle dört alalım o zaman.
Evet arkadaşlar bizim YouTube'da adımız e, Uğur'un adı e, Uğur Oyunda diye geçiyor benim.
Uhud oyunda değil, Uhud Alan.
Evet.
Onun şeyden ee, adı neydi senin? YouTube'da. Söyle bakalım.
Ne boyunda?
Ne bu oyunda değil herhalde ismi ya. Ama
Ahmet bir.
Ahmet Ebi. Ahmet Ebi. Ee, benim
Arka takıldı arkadaşlar. üç yüz beş yüz oluyor araba.
bir al, bir al.
Araba gidiyor ama şurası takıldı.
Birinci vites al.
Abicim. Gidiyor ama şu şurası takıldı.
Tam biri al gider.
He Allah. Aa bak yine de gidiyor, görüyor musun?
Aha. Bak.
İki de mal şu anda. Ne bir.
E bir iki aynı şey değil mi?
Evet Ahmet.
Mal arabaya kapıda.
Hadi bakalım. Ay. Şu anda arkadaşlar kusura bakmayın.
Arkadaşlar ben bile ben daha güzel oynarım.
Ha ben şu anda bundan daha... Lan. Ha.
Bak bu. Stop.
Neyse arkadaşlar zaten geç kaldık, paramızı güzel alamaz. Neyse ya. Neyse üstün park ödülü alacağım yani. Hassas park ödülü almam lazım. Fazla para veriyor o zaman. Hadi bakalım. Şu kadar bir şey yapsak. Şeker mi taşıdık abi biz ya?
Kaç para vardı ki?
üç yüz altmış. Şimdi burası bizim şirketimiz oluyor. Ya pek dış e, bir garaj normal ama bunu biz beraber hepimiz geliştireceğiz. Güzel olacak. Şimdi sıradaki işimizi mi seçelim? Tek sefer iş diyelim. E, iki saat, iki saat seçelim buradan. Kısa olanını seçelim sizi. Şey yapmayalım. yedi dakika var. dört dakika var. Peynir. Ve e, zamanında götürürsek bin dokuz yüz yirmi beş para veriyor. Güzel he. Aldım. Gidelim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arkadaşlar şu anda ezan okunuyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Arabamız gördüğünüz gibi mal. Ahmet kes. Arkadaşlar Ahmet'in kusuruna bakmayın. E, Ahmet değil ya, pardon. Hocanın kusuruna bakmayın, işte karıştırdım.
Şöyle takla attırdık arkadaşlar ama yapamadım. Aa,
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
ben seninle video çekerken ben de yapmazsam adi şerefsizim ha.
Ne?
Sen burada video falan çekerken ben yapmazsam adi şerefsizim.
Daha video çekmeye başladım. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar. Ahmet Malı.
Uhud. Uhud ayağını lan şey, şarjım çıktı. Biraz geri gel.
Abicim.
Sen oyna oyna.
Yeşil. Abi benim şarjımı çıkarıyorsun.
Çıkardın mı?
Evet. Tak geri benim şey şarjını.
Bir dakika.
Laptopun şarjını takalım.
Baktın mı?
Tamam. Çık oradan. Ya abi ne kazaya sebebi var ya.
Ah şuna çarptı.
Ben mi çarptım? Lan yanlış yol ya. Siktir abi.
Siktir lan.
Lan biz şuraya girip geri çıkarız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok küfürlü konuşuyor.
Ahmet'in kanalı da böyle olacak arkadaşlar. Ahmet'e sakın abone olmayın arkadaşlar. Benden çok fazla küfür ediyor. Ee, zaten hep şey size doğru laf ediyor.
Arkadaşlar bunu YouTube'a atacak şimdi. Ne biçim video oldu bu? Lan Uhud sağ olsun ya. Değil mi Uhud?
Evet.
Mal Uhud nereye girmiş?
Şuradan geri dönelim. Ahmet'in yapamadığı işler yaparız. Şuradan böyle geri gidelim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Abo!
Allahu Ekber.
Too sıyırdım.
Allahu Ekber.
Bu gerçek ezan arkadaşlar.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ahmet çektiğim video haram sıkmaz. Öyle dediğin için diyebilirim.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Arkadaşlar Ahmet'in geri zekalı YouTube kanalına abone olmayın. Böyle ilahiler söylüyor.
Eşhedü en la.
Dualar okuyor. Ama çok malca küfürler ediyor arasında günaha giriyor.
Arkadaşlar.
Ahmet konuşma.
Arkadaşlar izleyin de görün ya.
Arkadaşlar bunu kanalına sakın abone olmayın. Daha bu korku oyunu falan çekemiyor. Daha korkuyor arkadaşlar.
Mal ya.
Bu hiç bu arkadaşlar sizin için ben korku oyunu falan da çekeceğim.
Artık dur duracağım şunu. Arkadaşlar ben Minecraft çekeceğim. Ee, E T S iki çekeceğim.
Ee, am
Ee, G T A üç çekeceğim. Ee, Wolf Team çekeceğim.
G T A üç falan yok arkadaşlar.
Ee, Silver Mijo çekeceğim. Ee, Transformers çekeceğim. Daha sizin için bir sürü oyun vereceğim size. Önerilen oyunlardan. Çok güzel oyunlar yapacağım. Ee, bir oyunlar, oyunlarda sorun olursa yardım edeceğim.
Benim dur sıra bende. Sus. Hiç tabi öyle bir şey yok arkadaşlar. Benim kanalımda Agario gelecek, Silver Mice gelecek, Transformice gelecek, E T S iki gelecek, sonra Filmler Freddy gelecek. Bu oyun işte bu oyun E T S iki Point Blank gelecek, Wolf Team gelecek, ee, yedi yüz Atari oyunları gelecek
Arkadaşlar o yedi yüz tane Atari oyununu benden aldı.
parasıyla. O yüzden laf edemez şu anda.
Ederim.
Parasıyla aldım. Şimdi parasını geri veririm.
yedi yüz tane oyunu arkadaşlar şey yapacağım. Sizin için çok güzel oyunlar var.
Hepsi Atari arkadaşlar. Ben yine de çekeceğim. Size videolu videolar çekeceğim. Hmm, başka ne çekeyim? İstediğiniz oyunları bana söyleyin. Çekeceğim.
Korkma sönmez uçma.
Sus sus.
Evet. Bastım he.
Neyse biz burada dursak mı? Ben tamamıyım arkadaşlar.
Bence yarın devam et.
Sırf senin için bozacak halim yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim şeyimi bozmaya çalışıyor. Ses falan çıkarıyor. Ee, Ahmet böyle biri. Ondan ne beklenir başka? Saygısızlık sıfır. İhanet yüz. Onları size söyleyeyim. Kapatırsan sana ben YouTube kanalımı açtım. Sana ben öğrettim. O yüzden konuş.
Yürü git lan, ben kendime YouTube kanalı açtım.
Siktir git.
Siktir lan. Burada benim bilgisayarım mı var? O yüzden yap dedim.
Bana ne? Zaten benim senin bilgisayarın benim bilgisayarımda. İstediğim zaman girerim, videolarına katarak yaparım.
Bir şey var.
Değiştiririm diyor. Videonu bir saniyelik falan yapabilirim.
Tamam. Kuzenlerim hiçbir şey anlamaz.
Eminim anlamaz. Bir saniyelik yapacağım, videolarını kısaltacağım. Çünkü çarım bende var.
Diyorsak da sorun yok.
Yapamaz mıyım sence?
Yapamazsın diye bir şey dedim mi?
Dedin.
Yap da gör dedim.
Yaparım.
Söz verdi. Şimdi sözünü veriyor.
Arkadaşlar bugün birkaç tane video daha gelecek.
Wolf Team'de çekeceğiz beraber.
Şu an bizim dediklerimize falan bakmayın. Şakasına diyoruz biz bunları. Şöyle alıyorum. En sonu on ikiymiş.
Ay çok yol var ya.
Du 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 du.
Wolf Team'e mi geçsek? Ya da yolu ben mi alsam?
Niye sana vereyim?
Bu kadar gıcık bir işte arkadaşlar.
Benim laptopuma geliyor. Şey, bir şeyler yapıyor, sonra benden laptop istiyor.
Büyüğüne bir kere saygısı yok.
Arkadaşlar içinde Smackdown sürekli. Gel hadi Smackdown yapalım. Gel şunu yapalım. Gel dövüşelim. Sürekli bu.
Ben seni gelir söylesem
Ben seninkileri söylesem bitmez Ahmet.
o dört kulüp.
Ona sen de baktın. Yani o yüzden
Kim açtı?
sen tıklayalım dedim, bakalım dedim, ben de o tamam dedim.
Mal. Mal ya, yalancı yere git. Benim midem bulandı. Sen şey yapma. Dur oğlum bir. Online değil zaten bu.
Ya oğlum sen başladın bana, bir git ya.
Yürü. Ya yürü.
Atmam olmaz mı? Atmam video. He, sen gidince çekerim. İstesem öyle yaparım. Ama beni arkadaşlarım sevdiği için
Allah arkadaşlar ben Sofi'yim. Yani Sofi olanlar Allah bana inanırsa inansın. Sofi değil.
senin ağzını dağıtırım.
Sen Sofi misin? Sofi misin? Bir dakika onu söyle.
Abicim videonun ortasında. Ha, hasar bir. Ahmet combo yaptı.
Hasar iki. Pa!
İstediğin beddua et Ahmet.
Hasar üç. Pa! Hasar dört.
<laughs>
Ankara'nın dağları. Bas gaza ya. Korkuyor.
He, para kesilecek onu istiyor Ahmet.
Bas.
Eminim bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu E T S iki benim sayemde indirdi. Parayı hala vermedi.
Yalan söylüyor arkadaşlar. Bugün parasını veriyorum. Böyle yapmaya devam ederse hiç vermem.
Arkadaşlar ben haklıysam Ahmet haklı değil.
Bir dakika.
Uhud haklıysa Uhud haklı değil.
Hayır. Yapışkan tuşları çalıştırma dedi arkadaşlar. Kapı çalacak. Bak.
Dın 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 dın. Arkadaşlar e, Burak Oyunda diye bir tane adam var. Tabii ki tanırsınız. E, kanalında milyon şey var.
Hile.
Hack. Her şeyi hack dolu. E, oyunlara hack yapsın. Tamam, ona bir şey demiyorum ama e, görüntülemeleri, abonelikleri, her şeyi hack arkadaşlar.
Abi ne kazaya sebebi? Adam geldi bana çarpıyor ya.
O yüzden lütfen o aboneliklere bakıp onları abone olmayın diyorum ve bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere arkadaşlar. Ben gidiyorum, Umut kalıyor.
Evet.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi Ahmet gitti. Ay rahatladım ha. Hiç ses falan da yok. Gıcıklığına mı yapıyor? Ne yapıyorsa ne yapıyor arkadaşlar? Arkadaşlar pardon. Kusura bakmayın. E-postaya bir bakalım. Sonra şimdi kusura bakmayın. Çıkıyorum. Bugünlük E T S iki bu kadar.
Ve e, şimdi M T A çıkıyoruz.
Çekmiyoruz, kapatıyoruz.